Sezeryan bir doğum şekli. Belki de elimizdeki legal nedenlerle ülkemizde ve dünyada giderek artan bir doğum şekli. Sezeryan bebeğin annenin vajinal yolla değil, abdominal yolla yani karın yoluyla dışarıya çıkarılması işlemi. Ama bir cerrahi işlem, bir ameliyat ve mutlak suretle her ameliyattaki riskleri taşımakta. Kanama, hastanede kalış süresinde uzama, bebeğin yeterince akciğerlerindeki sıvıyı atamaması nedeniyle ıslak akciğer demiş olduğumuz iyi ağlayamama problemini beraberinde getirebilmekte. Bu nedenle sezeryan hiçbir zaman bir perinatoloğun, bir kadın doğum uzmanının birinci tercih doğum şekli değildir ve olmayacaktır da. Ama eğer ki sıkıntılı bir gebelik var ise, bebeğin riske atılmış olduğu durumlarda söz konusu ise veya annenin ağrısıyla ilgili problemleri var ise, ilerlemiyor ise mutlaka can simidi olacaktır hekim için ve anne için bir çıkış yolu olacaktır. Fakat birinci alternatif değildir çünkü bir cerrahi işlemdir. Tüm cerrahi işlemler gibi risklere sahiptir. Enfeksiyon, hastanede kalış süresi, kanama gibi bunları ortadan kaldırmak imkansızdır. Altın standart tedavi yöntemi değildir.